Evet. Şimdi emniyet kemerini nasıl takacağız? Ah. Takıyorum, takmak üzereyim. Evet. Taktım. Şimdi kapıyı. Haydi. Şuradan biraz çeksem cam kırılmasın. Şöyle çekeyim. Evet. Ah. Evet. Bakayım oluyor mu? Rahat mıyım? Rahatım gibi. El freni. Hadi bakalım, bismillah. Gidebiliyor muyum? Vallahi gidiliyor. Evet. Oluyormuş. Vallahi oluyor. Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Farkındaysanız şu omuzlarımda görmüş olduğunuz şey bir kemer değil, süs değil. Ee, Instagram'dan beni takip edenler bilir. Çok kısa süre önce, iki, iki gün önce e, arazide ufak bir kaza geçirdim. Kaza denmez hatta adına. Kaza bile değil. Olduğum yerde düştüm ve sol tarafındaki, şu tarafındaki köprücük kemiğimi kırdım. Ee, iki gündür de evdeyim. İki gündür yatıyorum. Yapmam gereken bir sürü işim vardı. Bütün planlar, programlar, her şey suya düştü. Her şey mahvoldu. Ee, iki gündür yatıyorum ve bu hastalığın, bu kırığın ne kadar süreceğini falan biraz araştırdım internetten. Aşağı yukarı dört hafta ile altı hafta arasında olduğu söyleniyor ki o da normal süreçte. Ki dört hafta ile altı hafta arasında benim bu kırıkla evde kalmam demek kafayı yemem demek. <laughs> Şu anda o yüzden araba kullanabiliyor muyum diye aslında bakmak için biraz da bu kayda girdim. Kullanabiliyorum da hani bir trafiğe bir çıkayım, bir bakacağım. En azından hiç olmazsa motor kullanamasam bile arabaya binerim, araba kullanırım diye düşünüyorum. Ama önce benzin almam lazım. Sinyal verirken bile zorlandım yeminle. Yani sol tarafım yok abi. Var da hani çok güçsüz sol tarafım. Hissiz. Ee, birazcık zorladığımda çok acayip bir acı geliyor şuradan, sol taraftan. Şimdi şu benzinimi alayım. Benzini aldıktan sonra nasıl olduğunu, nasıl bunun başıma geldiğini size anlatacağım. Önce şu benzinliğe bir gireyim. Of, fena sıktı. Eyvallah abi. Camımızı da kapatalım.
Abi yok. Biraz sıkıntı. Arabada sıkıntı. Yani ben şöyle arkamı yasladığımda, evde çünkü böyle bir koltuğa oturduğumda rahat ediyorum ama şu anda burada o kadar rahat edemedim ya. Arabada sallanınca sıkıntı oldu. Dur bakayım, biraz daha gideyim. Aslında tek şeyim, hani arabayı kullanmamın sebebi sadece bunu denemek değil. Bu akşam bu Ducati Multistrada Türkiye ile Scrambler Türkiye'nin bir toplantısı vardı. Aylar önceden organize etmişlerdi. Ona da tamam demiştim, geleceğim demiştim. Ee, aslında gitmesem gitmeyebilirim de. Yani bu haldeyken gitmemek daha doğru bir seçenek olur ama hani hem şu araba kullanabiliyor muyum ona bakmak amacıyla, hem sözümü yerine getirmiş olmak amacıyla, hem de sizinle bu konuları konuşmak amacıyla böyle bir kayda girdim. Şu ana kadar düz yolda sıkıntı yok. Mini Cooper'lar biliyorsunuz biraz sert otomobillerdir. Özellikle iki bin on beş öncesi, e, modelleri takır tukurdur. Yani süspansiyonları o kadar serttir ki, e, nasıl söyleyeyim onu? Normalde spor bir moto, e, otomobil olduğu için hep ak-, akıl motosiklete gidiyor. Spor bir otomobil olduğu için, spor performansı kullanma otomobili olduğu için süspansiyonları zamanında sert yapılmış. iki bin on beş sonrasında yumuşattılar. Daha günlük kullanıma uygun bir model haline getirdiler. Bu da iki bin on model olduğu için abi şeye girdiğinde böyle takır tukur gidiyorsun kasislerde. Şimdi sevgili arkadaşlar, merak eden çok fazla kişi vardır biliyorum, nasıl yaptın, nasıl başardın diye, nasıl kırabildin omzunu diye. Şimdi şöyle başlayayım. Öncelikle abi ben kesinlikle her motosiklet test ederken veya her motosiklet üzerine bindiğimde mutlaka ekipman kullananlardanım. Kask, mont, eldiven, bot, ayakkabı, ortamına göre de giyinirim. Yani spor bir sürüş yapacaksam atıyorum o sürüşte çok böyle kot pantolon falan tercih etmem. Daha böyle ona uygun, e, sportif sürüş şartlarında beni koruyacak ekipmanlar tercih ederim. E, fakat bu en son yapmış olduğum inceleme bölümünde ki o henüz yayınlanmadı. Belki de yayınlanmıştır, bilmiyorum. Bunun sıralaması nasıl olacak. E, Triumph bin iki yüz Scrambler X E'yi test ediyordum. Ve müthiş bir motosiklet. Müthiş haz aldım motosikletten. Çok keyifliydi arazide özellikle. Zaten dual purpose mı öyle bir şeyler söylüyorlar ya. Çift amaçlı kullanılan bir motosiklet. Yani hem klasik hem günlük şehir motoru hem de araziye girdiğinde bildiğin off-road motoru. Bak hani arazi demiyorum, en-, enduro demiyorum. Bildiğin off-road motoru özellikleri var. Dolayısıyla çok keyifliydi. Ömer'le birlikte işte Belgrad Ormanı'nın içerisine girdik, daldık. Çok güzel böyle çekimler yaptık. Hopladım, zıpladım falan. Motor müthiş keyifli. Normalde çekimlerimiz yeterliydi ama ben o kadar keyif aldım ki motordan, arazi yapmaktan. Hani devam edelim Ömer, şuradan da gireyim, oradan da çek, buradan da gireyim, buradan da çek diye böyle sürekli, e, bu şekilde bir çekim yaptık. En son artık bitmek üzereyken birkaç güzel daha görüntü yakalayabilir miyiz acaba derken bir yer buldum ben. Oraya girdiğimde E, baktım güzel görüntü veriyor. E, açı güzel. Dedim ki Ömer gelişimi aldı benim oradan. Dedim ki Ömer bir daha bir gideyim. Bir daha bir, biraz daha hızlı geleyim buradan. Çünkü buradan yavaş çıkmak görsel olarak güzel bir sonuç vermeyebilir diye düşündüm. Tamam dedi. Kayda girdi. Abi gittim. Tam ileriden dönmeye yer arıyorum. Ormanın içi burası. Yani yol hiç yok. Patika bile yok. Dönerken e, traktör izleri veya büyük geniş lastik izleri olur ya. Geniş bir alan buldum. Şuradan döneyim dedim. Oradan dönerken hem meyil var, hem arazi bildiğin off road şartları geçerli. Ee, hem de motosikletin selesi seksen yedi santimetre. Dolayısıyla yüksekte oturarak aslında ayakta dönmeye çalıştım. Dönerken, uzatmayayım lafı, dönerken motorun hakimiyetini yitirdim. Hakimiyeti yitirince motoru düşürmek zorunda kalacaktım. Ayağımı yere dayadım. Motoru havada tuttum düşmeden. Düşmesin ki hani emanet motor ya. Çünkü sahibinden aldığım bir motosiklet. Yani bayiden aldığım bir motor değildi. Tam yere düşmek üzereyken havada tuttum. Sonra dedim ki yani bunu ben böyle ne kadar tutabilirim? Çok yavaş, çok sakin bir şekilde motoru yere bıraktım. Koruma demirinin üzerine. Hatta bırakırken kontrol ettim. Acaba hani deposuna falan geliyor mu? Ezik gedik bir şey olmasın diye. Ha dedim, baktım motorda sıkıntı yok. Yavaş yavaş olduğu yere bıraktım. Ama kendimi kurtarıp motordan atlamam lazım. Öbür tarafa geçmem lazım. Motoru kurtardıktan sonra ayağımı tam sol ayağımı atıp oradan kurtarmak üzereyken ayağım orada daha önce geçmiş olan bir orman aracı, traktör, nasıl bir lastik izi ise kocaman böyle beş yüzlük bir lastik izi ona takıldı. Ona takılınca dengem bozuldu. Motor bu sırada yerde. Bıraktım yani motoru. Sakin bir şekilde. Ee, tam kendimi at, e, oradan kurtarmak üzereyken ayağım da takılınca aa dedim kurtaramayacağım. Kendimi şu toprağa bırakayım dedim. Nasıl toprak arazi, ormanlık yani. Bıraktığım anda tam o bahsetmiş olduğum teker izi, çamur böyle sertleşmiş, köşe olmuş. Tam o köşeye sol omzumdaki o tümsek olur ya, omuzların böyle şurasında böyle bir şey olur, çıkıntı olur. Orası o köşeye geldi. Ve <laughs> o anda köprücük kemiği kırıldı abi. Yani ben kırılma sesini çıt çat çut öyle bir şey duymadım ama duymuş olduğum acı, dedim ki ha dedim Selçuk burası kırıldı. Hemen Ömer diye seslendim. Koşa koşa geldi. Ömer dedim bir bak şuraya, bir şey var mı? Baktı abi bir şey görünmüyor falan. Sonra ben kendim kolumu yukarı kaldırdım, baktım. Dedim ki Ömer burada dedim normal bir durum yok. Hem çok acıyor hem de dedim bu kemik biraz yukarıda görünüyor. Hadi dedim biz hastaneye. Beraber motoru kaldırdık yerden. Tabii Ömer kaldırdı da ben de destek attım sağ elimle. Sonra ne yapacağız, ne edeceğiz? Ormanın içindeyiz. Çekici çağırsak olmaz, ambulans çağırsak olmaz. Dedim ki Ömer hadi ben bine bine sürerim, giderim. Ki ayağım kırıldığında da aynısını yapmıştım. Yıllar önce, altı yedi yıl önce.
Motoru süre süre biz geldik. Kağıthane'deki bizim eve kadar motoru ben getirdim. Ömer'le koyduk. Sonra arabaya bindik. Ömer kullandı. Önce bir özel hastaneye gittik. Dedim ki Ömer inşallah kırık değildir. Kırıksa hapı yuttum. Bu sezon geçti. Bu sezon bitti. Tam da çok böyle hani pike vurduracağız. Çok güzel gidiyorduk. Harika bir seri yakalamıştım falan. E, tabii Ömer <laughs> bana şey vermek amacı, moral vermek amacı. Abi önemli mi, senden önemli mi falan fişman. Neyse bir tane özel hastaneye gittik. Film çektiler, baktılar, ilgilendiler sağ olsunlar. İlgi güzel. Ben eşimden dolayı sigortalıyım. Kendi şirketimden dolayı sigortam yok. Eşimin üzerine kayıtlıyım. Eşimin iç güveysi <laughs> olarak sigortalıyım. Ee, kaydımı yaptıktan sonra film çekilmesi gerektiğinde bir üç yüz elli lira fiyat söylediler. üç yüz elli lira film fiyatı dediler. Dedim ki ben hani sigortalıyım. Fark etmez, bu böyle bir prosedür var. Uygulamanız gerekiyor. Tamam dedim, problem değil. Gittik filmi çektirdik. Biraz çıkmasını ve doktorun değerlendirmesini bekleyeceğiz. Tabii ortopedist yok. Bu arada uzun uzun anlatıyorum, kusura bakmayın ama bunlar önemli şeyler. Başınıza gelirse ki inşallah kimsenin gelmesin. O yüzden bunları böyle tane tane anlatıyorum. Filmi çektirdik. Film sonucu çıktı. Ortopedist doktor olmadığı için acil doktoru ortopedist doktora mail attı. Ve e, buranın kırıldığını ve ameliyatın kesinlikle ameliyat gerektiğini, normal bir e, yolla e, atel takarak şey kaynamayacağını söylediler. Ameliyat olmam gerektiğini ve yatışımın yapılması gerektiğini söylediler. Ben de dedim ki yani madem öyle söylüyor doktor, evet olabilir dedim. Hani sigortamda var ya. Sonra başka bir hasta bakıcı mıdır veya işte sağlık memuru mudur, hemşire midir bilmiyorum, erkek birisi. Dedi ki işte normalde yani bunun bedeli yirmi dört bin lira falan tutuyor. Bu ameliyat için gerekli olan parçaların fiyatı altı bin yedi bin lira. Hocanın da parasını eklediğimizde on bir bin lira tutuyor. Kabul ediyorsanız yatışınızı yapalım dediler. Ben de böyle kaldım. Nasıl yani dedim. Nasıl on bir lira? Ben dedim sigortalıyım. Sigortam var. Sizin hastanenizde sigorta geçiyor. E, normalde bu, e, hani yirmi dört bin lira tutuyor. Sigorta olduğu için zaten böyle dediler. Dedim ki hocam kalsın. Ben dedim hani on bir bin lira vermem. Böyle bir ameliyata bir şey var bunda dedim yani. Girişteki ücretten de bahsettim. İşte prosedürümüz böyle. Sonra daha önce ben bu parmağım koptuğunda Balta Limanı Kemik Hastalıkları Hastanesi'ne yönlendirmişlerdi beni. Orası gerçekten bu konuda çok başarılı. Hani dünyanın sayılı, Türkiye'nin sayılı hastanelerinden bir tanesi. Uzmanlar yani kemik konusunda. Dedim ki Ömer'e, Ömer hadi dedim biz oraya gidelim abi. Orada yaptıralım. Eğer bir şey yapılacaksa da orada yapılsın. Neyse bastık gittik. O hastaneden çıkışımızı aldık. Ödememi de yaptım. iki yüz seksen liraya indirdiler film parasını. iki yüz seksen lirayı ödedim. Bastık gittik Balta Limanı'na.
O gün de pazar günüydü. Sokağa çıkma yasağı, karantina günüydü. Doğru düzgün kimse de yoktu. Hiç sıra beklemedik. Girdik abi. Hoca baktı, dedi neyin var? İşte şurası burası falan baktı. Hemen filme gönderdi. Film çekildikten sonra elimize bir belge tutuşturdu. Git dedi şunu al. Yani bu sekiz atel deniliyor herhalde buna. Gittik Ömer'le onu aldık dışarıdaki medikalciden. Sonra bunu taktıktan sonra bir film daha çekti. Dedi ki bu dedi bir hafta boyunca kalacak. Kemikte eğer kaynama varsa e, herhangi bir işleme gerek yok. Hani üç hafta beş hafta neyse işte kemik kaynama süreci. Bunu takacaksın, bu şekilde geçecek. Ama kemikte kaynama olmazsa, orası düzelme e, yönünde şey olmazsa ameliyata alacağız dediler. Bastık geldik. Yani hikaye bu. Çok komik bir ortamda, hiç olmaması gereken bir yerde durup dururken abi köprücük kemiğimi kırdım. Kendime şöyle değerlendiriyorum. Endurocular biliyorsunuz Robocop gibi giyinirler. Böyle her tarafını koruyan sert plastikten yapılma şeyler giyerler. Ben normal günlük e, giyimim. Günlüğüm biraz daha üstüydü aslında korumalarım. Sırt korumam, işte montumun korumaları, eldivenlerim, pantolonum, enduro pantolonu falan. Biraz daha özenli giyinmiştim ama yine de hiç aklıma gelmezdi. Buradan bir darbe alıp da buramın kırılacağı hiç aklıma gelmemişti. Hani insanın aklına boyun gelir, ne bileyim bel gelir. İşte dizliklerimiz var, dizimizi koruyoruz ama işte e, baldırdan belki kırabilirsin, bu üst taraftan kırabilirsin. Ne bileyim abi kolunu başka türlü kırabilirsin. Bu, buralardan kırılabilir. Bu elimle gösteremiyorum, o yüzden ağzımla gösteriyorum. Yani her şey olabilir. Ama hiç aklıma köprücük kemiğinin burada, yani şuradaki şu sivri noktaya, buradan göstereyim. Şu sivri noktaya bir şeyin çarpıp da oranın kırılacağı hiç aklıma gelmezdi. Endurocuların da o sert e, Robocop gibi şeyleri, armor diyorlar ya, body armor. Onları giymelerinin sebebi de buymuş. Bunu da bu sayede öğrenmiş oldum abi. Böyle bir tecrübe kazanmış oldum. Yıllar önce ayağımı kırdığımda hayatımın en önemli tecrübelerinden bir tanesidir bu ayağı, tarak kemiklerimin kırılması. Ee, bu da bana böyle bir tecrübe oldu. Ee, çok bu tecrübeler güzel tecrübeler aslında ama şu anda yaşadığım çileyi, e, çektiğim acıyı size anlatamam. Yani böyle tecrübe olmaz olsun dedirtir. Durum böyle. Yani tam böyle sezonda çok güzel işler yaptığımız, üreti-, ürettiğimiz, çok güzel planlarım olan bir dönemde başıma böyle bir şey geldi. Biraz nazar olduğunu da düşünüyorum ben. Nazara aslında inanıyorum. Çünkü son dönemlerde işte çok pahalı motosikletler test etmeye başladım. Kendime çok pahalı bir motosiklet satın aldım. Ee, böyle mo-, birçok motorcunun hayal ettiği şeyleri yapan bir imaj çizmeye başladım ki aslında izleyenler bunu hani benim standart hayatım, normal hayatım olarak görüyorlar ama ben de aslında hayal ettiğim şeyleri yapmaya çalışıyorum. Canlı yayınlardan bir tanesi sırasında bundan bahsetmiştim. Yani takipçilerin isteklerine göre modelleri incelemek ne bana faydalı oldu ne de takipçilerime faydalı oldu. Hiç kimseye yaranamadım. Ben bundan sonra bu kanalı ilk açtığımda Nasıl hayal ettiğim, merak ettiğim modelleri inceleyip merak ettiğim konuları işlediysem yine artık kanalın yönünü oraya evireceğim ve artık merak ettiğim, hayal ettiğim modelleri inceleyip test etme yönüne evireceğim demiştim. Hakikaten de öyle yaptım. Hayal ettiğim modelleri, merak ettiğim modelleri, merak ettiğim konuları işlemeye başlamıştım. Tabii birçok motorcunun gözü göz değil. <laughs> Kötü gözle bakanlar çok oldu. Son dönemlerde çok fazla eleştirilmeye başlamıştık bu yüzden. Ee, birçok motorcunun hayalindeki şeyleri gerçekleştirdiğim için de olabilir. Veya hani nazar demezsek buna, bu nazar basit tarafı işin, basit bir bakış açısı. Gerçekçi bir bakış açısı da baktığımızda benim de biraz özensizliğim, dikkatsizliğim sebebiyle daha böyle güzel görüntü çekeyim. Güzelin daha da güzeli var mantığıyla baktığım için hep ee, böyle bir olay başıma geldi. Hiçbir motorcu kardeşimin başına gelmesin. Bakın, bırakın köprücük kemiğini, tırnağına zarar gelmesin abi. Çok kötü bir durum. Çok keyifsiz bir durum. Ee, bir de ben evliyim. Çocuğum da var. Takipçilerim biliyorlar. Ee, Allah'tan eşim bana böyle konularda çok büyük destek oluyor. Yani pantolonumu giyip çıkarmaktan tutun da hani banyoma kadar, tuvaletime kadar destek olduğu için o yüzden rahatım. Yani düşünsenize, tek başına yaşayan bir motorcusunuz veya bu böyle bir destek alamayacağınız bir motorcusunuz. Hayat eziyete dönüşebilir. Hayattan soğuyabilirsiniz yani. O yüzden abi kimsenin başına gelmesin. Benim başıma geldi. Sizinle bu konuyu paylaşayım istedim. Normalde ben çıkalı yaklaşık bir kırk dakika falan oldu. Kağıthane'den Mecidiyeköy'e kırk dakikada gelebildim. O yüzden abi bak, kaza yapmayın. Vallahi diyorum bak, yeminle söylüyorum. Sırf sadece bunun için bile. Bırak sağlığı, evde kalmayı, can sıkıntısını, hastane masrafını, bilmem neyi, hepsini bırak abi. Motor süremiyorsun abi. Daha kötü bir şey olabilir mi ya? Bir motorcu için daha kötü bir şey olabilir mi? Bir de havaların en güzel olduğu dönemde, Temmuz ayında, tam böyle sezonda motorla seyahat edilecek dönemde motor süremiyorsun abi. Daha kötü ne olabilir ki? Ya Allah korusun, tabii ki beterin beteri var. Yani yanlış anlaşılmasın da abi hakikaten kötü bir durum yani. Harbiden kötü bir durum. Nasıl tarif edeceğimi bilemiyorum. Bir de şimdi bu işin şey boyutu var. Şimdi hadi tamam, ben normalde dedim ki yani iki hafta sonra ben motor sürmeye başlarım. Şu şekilde gidersem. Sonra araştırdım. Birkaç tane profesör beni takip eden sağ olsunlar, profesör doktor falan yazdı bana. Filmlerini gönder bakalım diye gönderdim. Dediler ki ameliyat olursan üç haftada veya bilemedin dört haftada motor sürmeye başlarsın. Ama olmazsa ve kaynama süreci de e, normal bir seyirde olmazsa hani çok uzatabilirsin bunu. E, çünkü atıyorum ilk bir hafta ben şimdi gideceğim ya, bir beş altı gün sonra gideceğim bir daha film çektirmeye, kaynama var mı diye. Doktor derse ki kaynama yok, Orayı ameliyat edeceğiz. Ameliyatta platin çivi takacağız derse bu bir haftam benim çöp abi. Çöp, ondan sonra bir daha baştan başla. üç hafta dört haftaya. Dolayısıyla abi Temmuz ayım gitti. O bir kere kesin. Temmuz ayım gitti. Benim umudum şu. E, bu bir haftayı böyle geçireyim. Bir hafta sonra doktor eğer şunu söylerse, kaynamaya başlamış der, derse ben abi yavaş yavaş motor sürmeye başlarım. E, kendime o konuda sakınmam çünkü ayağımda da aynısını yapmıştım. Ben on beş günde dört tarak kemiğim kırıldı. on sekizinci günde e, ayağımın üzerine basmaya başlamıştım. Zaten basmaya başladıktan bir hafta sonra da artık e, tamamen yürümeye başlamıştım. Çünkü o bir, biraz da fizik tedavi niyetine yerine geçmişti. Yani bu süreci sizinle paylaşayım istedim. Devam edeyim mi? Bu süreç nasıl gidiyor bilmiyorum. Talep ederseniz paylaşmaya devam ederim. Etmezseniz de kendi kendime çekilecek çilem varmış der, çekerim. Galiba burası.
Hedefiniz sağdadır.
Kanka oto- otomobil parkı yeri neresi biliyor musun?
Kardeşim neredesin?
Tam kapıda girişteyim.
Nereden açılıyor? Ne yapıyorsun?
Kanka valeye mi, valeye mi bırakıyormuşuz?
Nasılsın? Valeye bırak abi.
Tamam.
Valemiz burada mı? Heh, tamam sen bırak. Ya, ihtiyacın olan bir şey varsa al, yardımcı olabilirim.
Tamam tamam. Tamam eyvallah kanka, hallederim.
Tamam tamam.
Evet, mekana geldim. Görmüş olduğunuz gibi Ducati Owners Club şapkamı da taktım. Hemen size mekanı göstereyim. Burada böyle Ducati'ler, Scrambler'lar park etmişler. Orada e, oturmuşlar, yiyorlar, içiyorlar. <laughs> Şöyle göstereyim motorları size. Hem Ducati Multistrada Türkiye hem de Scrambler grubunun bir toplantısıydı bu. Böyle bütün motorları buraya park etmişler. Ortam böyle. İçeride ilginç bir şeyler olursa sizinle paylaşırım. Bakalım ee, ne kadar bu haldeyken burada oturabileceğim, zaman geçirebileceğim göreceğiz. Görüşmek üzere.